Merhaba arkadaşlar. Bugün buğday çorbası yapıyorum. Bugün bir parça etimi haşladım. Köri ve bir baş soğanla ayrı bir tencerede haşladıktan sonra tavuk etimi küçük parçalar halinde böldüm. Ayrı bir tencerede de buğdayımı kaynattım. Bir taşım kaynadıktan sonra o beyaz suyu çıkıyor, gazı çıkıyor. Onu süzdükten sonra yıkadım. Tencereme ilave ettim. Suyunu koydum. Şimdi pişiyor. Piştikten sonra burada ayrı bir kapta bir yumurta sarısı ve yoğurdumu tava yoğurduyla çok güzel oluyor. Süzme yoğurduyla da harika olur. Çırptım. Çırptıktan sonra birazdan çorbama ekleyeceğim ve buluşturacağım. Ondan sonra da üzerine tereyağı ve biraz sıvı yağ, üzerine 2-3 kaşık tatlı kaşığıyla nane, isterseniz pul biber de koyabilirsiniz. Hepsini birbiriyle kavuşturacağım. Müthiş besleyici değeri çok yüksek, harika lezzetli bir çorba oluyor. Kışın da çok yaparım. Şimdi iftar için de çocuklarım istedi, çok severler. Evet, hepimize afiyet olsun. Yoğurdumun kesilmemesi için arkadaşlar ilk önce birazcık çorbadan alıyorum. Yoğurduma karıştırıyorum. Hızlıca şöyle karıştırıyorum ki kesilmesin. Zaten buğdayın içinde unu çok fazla olduğu için bu yoğurdun içine un katmadım ben. Gerek yok arkadaşlar çok fazla karbonhidrata. Gayet kendi unu çok güzel yetiyor. Şimdi ne yaptım? Ve gördüğünüz gibi yoğurdum kesilmedi. Evet, çorbama ilave ediyorum ve müthiş bir güzel görüntüsü harika, lezzeti müthiş. Evet arkadaşlar, bir taşım daha kaynadıktan sonra sosunu ilave edeceğim. Evet, buğday yoğurtlu çorbamın sosunu yaptım. Biraz zeytinyağı, bir yarım çorba kaşığı tereyağı, nane ve pul biber ekledim. Böyle biraz fokurdayınca hemen kapatıyorum. Yanmaması lazım. Çünkü o yağın içindeki aside dönüşüyor. Tehlikeli bir madde oluşuyor arkadaşlar. Fazla yakmadan hemen kapatıyorum ben. Müthiş bir sos. Benim çok değerli anneciğim böyle çorbalar, yoğurtlu çorbalar yapınca bir baş soğanı muhakkak içine atardı ki içindeki vitamin çorbaya arkadaşlar.
Evet,
Sosumu yoğurtlu buğday çorbama ilave ettim. Nane, pul biberi karışımı. Hepimize afiyet olsun. Bugününüz dünden daha güzel olsun. Hoşça kalın.